Çok daha iyi.
İşte raylar orada.
Burada duralım.
Ah! Ah.
Kesin Asav'ın gözcüleri vardır. Tedbirli olmakta fayda var.
Evet, haklısın. Böylece fil dişini kaybederiz.
İstemiyorsan gelmeyebilirsin.
Demek istediğim belki de...
Tamam, tamam, tamam. Biraz susalım ve yürüyelim.
Asav'la onca zaman geçirip alıcılara dair bir şey öğrenemedin mi?
Denedim ama çok dikkatli çıktı. Yanımda hiç iş konuşmadı.
Merhaba oyun severler, hepinize
Neden acaba?
Bana tüm bu Hostela saçmalığında güvendiğine inanacak kadar güveniyor.
saygılar, sevgiler. Uncharted Kayıp Miras serimize kaldığımız yerden
Hoysa.
Evet, 15.
devam ediyor. Chloe Fraser'ın macerasını sürdürüyoruz. 7. bölümü ardında bıraktık. 8. bölümdeyiz. Mitolojik fil dişini asal sayıya kaptırdık. O da gitti bir savaş baronuna, silah baronuyla takasa verdi. Biz de savaş baronundan, silah baronundan fil dişini tekrar geri alacağız. Ardından da asal sayının kafasına vurup kültürel mirasımıza sahip çıkacağız. Her ne kadar mezar soyguncusu olsak da, Tomb Raider olsak da Chloe baba tarafı Hindistanlı, anne tarafı da Avustralyalı. Dolayısıyla da Hint kültürüne aşina olan bir karakter. Bu yüzden de kendi kültürel mirasını koruyacaktır ve de milletine, yurduna, vatanına hayırlı bir <laughs> vatandaş olacaktır diye düşünüyoruz.
Unutmadan, onu oyaladığın için teşekkür ederiz.
Evet, size biraz zaman kazandırmak istedim. Olur da beni almaya gelirsiniz diye.
Tabii ki gelecektik.
Gerçekten sağ ol. Öleceğimi sanmıştım.
Buna izin veremezdim. Kardeşinin dilinden nasıl kurtulurdum sonra?
Chloe'nin kendi kültürüne olan saygısı da aslında çok önemli bir detay var. Onu bu araya sıkıştıralım.
İnanması çok zor.
Bir mitolojik Hint heykellerine denk geldiğimizde, ki şu
Bunu yapmak ne kadar zor. Zanaatı mühendis.
Evet, eserleri hala duruyor.
anda gördüğünüz gibi otomatik silahla boşluğa etrafa ateş ettiğimizde mitolojik heykellere, Hint heykellerine geldiğimizde ateş edemiyoruz.
Onlar artık yok. Kral servetini böyle cezbedici bir hedef yerine
Yani silahın tetiğe bassak bile mermi gitmiyor, çalışmıyor. Bu da Chloe'nin kendi kültürüne ne kadar saygı duyduğunun bir göstergesi. Aynı zamanda da Naughty Dog çalışanlarının senarist grubu olsun, yönetmenler olsun, diğer ekip olsun ne kadar ince detaylara önem verdiğini bizlere göstermiş oluyor. Bu yüzden de Naughty Dog ekibine şapka çıkaralım. Onlara bu detaycılıklarından dolayı da teşekkürlerimizi sunalım.
Bir de şapka çıkaralım tabii. Uncharted Kayıp Miras. Çok kaliteli, eşsiz bir oyun. Bunu deneyim etmenizi öneririm oyun severler. Öyleyse kaldığımız yerden devam edelim. 8. bölümü sürdürelim. Yolu takip edelim. Atmosfer çok iyi. Tabii yine hatırlatalım. Bu oyun The Last of Us'tan önce çıktı. Yani The Last of Us 2'den önce çıktı. Öyle pek çok şeyi de burada denediklerini söyleyebilirim.
Tren kayıtlarını buldum. O Hoysala harabelerinden sonra modern binalar bende şok etkisi yaptı.
Bunlar İngiliz ya da Portekizli. 1800'ler yani çok da modern değil.
<laughs> İyi detaylar.
Daireler çiziyor.
Bu hava kurdu ya. Bu Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde de var.
As avcısı öldü. Bırakalım öyle kalsın.
Hey Nadine.
Ama bu eskisidir.
Rica edeceğim bu kadar samimi olmayın.
Bizdeki daha yeni.
Tamam öyle olsun. Sen de Asav'a çalışmışsın diye duydum. İşkenceye nasıl katlandın?
Ne?
Bir ses geliyor
Nasıl yani? Sana işkence mi yaptı?
Sor.
bir yerden ama önceliğimiz yoldan gitmek.
Ve davası hakkında konuşuluyor. Yeter yani değil mi?
Açıkçası
İnandırmak zorunda değilsiniz. Sonuçta para için... Hey, dikkat et şelale!
<laughs> çok iyi. Evet, aşağı düşebilirdik. Orada hazine varsa da salladık.
İşte o. Bu taraftan.
Anlaşıldı.
Bakmadım açıkçası. Elimizdeki bilekliği nasıl aldığımızla ilgili olarak videomuzda serimizin diğer videolarıyla birlikte bulabilirsiniz oyun severler.
Keşke pala getirseydim. Ah, yardım etsene.
Tamam geldim. Geç hadi.
Yo, önce sen.
Makbule geçti.
Vay be.
Lan ne <laughs> hayret bir şeysin. <laughs> Ne centilmenmişsin be oğlum. Yok artık. Gerçekten mi?
Ah evet. Ah. Vay canına.
Oo.
Chloe!
Orada mısın? Bir şey yok. Ben iyiyim.
Nereye atlayacağız? Ah, buldum.
Evet, buralarda hep ölüyoruz zaten. <laughs> Bu atlama konusunda çok yeteneksiziz ya. Yeteneksizsiniz, yeteneksizsiniz.
Ah evet.
<laughs> Güzel oldu lan bu.
Ah! Ay canına.
Yeteneksizsiniz, yeteneksizsiniz.
Chloe!
Orada mısın?
Bir şey yok.
Biraz yukarı çıkalım.
Ben iyiyim.
Heh, şöyle bir sallanalım.
Hemen arkandayım.
Açıyı tutturma konusunda bir özürlük var.
Ah! Ucuz atlattı.
Heh, sonunda. Ya bizde var, oyunda değil. <laughs> Oyuna bok atmayalım. <laughs>
Hey, Sam nerede?
Galiba halatı yok.
Aa, doğru. Onu unuttum. Bu arada seni öldürmediğim için sağ ol.
Daha sonra işe yarayabilir.
İşte böyle. Güzel, pozitif davran.
Onu yem yapabiliriz. Dikkati üzerine çeker. El bombasının üzerine kapanıp bizi kurtarabilir.
Evet, onu Kaptan Amerika yapmıştı. Steve Rogers. Onu dalga geçtiklerinde bu ne lan demişlerdi ama atılan bombanın üstüne tereddütsüz atlamıştı. Düşüyorduk mu?
Sam! Neredesin?
Geliyorum.
Orada bir merdiven var. Şurada bir zımbırtı var. Drake abimiz orada.
Hey, geri döndün demek.
Onu itekleyeceğiz demek ki.
Hey, bu işe yarayabilir.
Hadi itekleyelim.
Oha, yok artık. Çok ağırmış.
Nadine yardım et ya.
Ah, ciddiymişsin.
Hep ciddiyim. Her konuda.
Aslında biriniz halatımı bana ödünç verebilirdi ama... Ah, hadi hayırlısı.
Atla bakalım hadi. Lan. Herif gidecek. Senin ağırlığını.
Ah,
Ah, ah.
iyi yırttın. Tek parça mısın peki?
<laughs> Gözlüğün camı gitti.
Evet. Çok iyiyim, sorma.
Hadi. Burada çok açıktayız.
Ya biliyor musun, o varken çok daha güvende hissediyorum.
Tabii tabii.
Nadine, yukarıda işe yarar ne var bir bak.
Ben bakabilirim.
Hayır, böyle iyi. Hadi seni yukarı kaldıracağım.
Centilmenlik yapayım dedim.
Çekil ve izle.
Çık bakayım.
Tamamdır.
Orada tırmanılacak bir şey var mı? Sandık gibi bir şey.
Bu işe yarar.
Güzel.
Tamam.
Yukarı çık.
Buyur Sam. Yaşlılar önden.
Çok naziksin.
Hayır, bunu devirip seni aşağıda bırakırım diye korkuyor.
Tamam, ben önden gidip gözcülük yapayım.
Yalnız gitmesine izin verme.
Ona hiç güvenmiyorsun.
<laughs> Hiç güvenmiyor hiç.
Vallahi silah yok. Hiçbir şey yok.
Sam, bir şey görüyor musun?
Galiba ama kesinlikle kancalara ihtiyaç olacak.
Tamamdır. Geliyorum.
Chloe!
Oğlum hep mi bizi denk gelir be?
Pekala.
İyi misin?
Evet.
Harika, o zaman ben Nadine'in kancasını alayım.
Daha iyi bir fikrim var.
Ne yapıyorsun?
Kıpırdama.
Hadi ama hey!
Kıpırdama dedim.
Ah, İnanmıyorum be.
Biz de geçemiyoruz yalnız. Hı?
Hey, a. Sen de mi Chloe?
Gözcülük ettiğin için sağ ol Sam.
Oo yok artık.
Evet, önemli değil. Sen halatı bana bırak yeter.
Aa!
İşte bu kadar.
Aa!
İleride bir mağara var.
Oh.
Belki de raylara çıkıyordur.
Var şu halat işinde hep tırsıyorum.
Sanırım önden o gidiyor.
O zaman sen önden git. Halatı bana bırak.
Tamamdır.
Nasıl ya? Adama mı verdik halatı? Bana ne lan?
Bir dahakine de kendi halatını getir.
Yani.
Dikkat!
Biz nasıl tutacağız? X'le mi? Hop.
Pekala.
Ne oluyor lan? Aksiyon zamanı galiba.
Burası da ne?
Ateş?
Tabii.
Tamam, yani sadece iki kişiler.
Ama silah yok.
Bence onları...
Bekle.
Şu Asav işleri bayağı ciddiye alıyor.
Bence buna değecektir.
Orospu çocuğu.
Shoreline mı? Burada ne arıyorlar? İşlerini bitirmiştik.
Hey Sam.
Ben diyeyim de.
Hey. İyi misin?
Hayır, hiç iyi değilim.
Evet iyiyim.
<laughs>
Çünkü sakin olman gerekiyor.
Sakinim.
Tamam hanımlar, şimdi şöyle yapıyoruz. Ben sağdaki adamı alacağım. Siz de devam edip diğer...
Kahretsin. Sakinim demişti.
Vay canına.
Lan silah yok mu?
Doğaçlamamı beğen.
Evet, 10 numara 5 yıldız.
Oğlum silah yok mu? Hayır hayır hayır. Şuraya saklan.
Bir şerefimi akladım.
Bir tane orada var.
Bak burada kim var Chloe?
Zamanlaman iyi.
Çıkart lan kafayı. Öldü mü yoksa? Sanırım öldü be. Orada beklersek gelen gelecektir.
64 mermi.
Takviye güçler geliyor.
El bombası. Yukarıda.
Tamam, yerde.
Ne, etrafta mı soruyor? Var.
Olacak işte.
O nasıl bir silah lan öyle? Çok iyiymiş bu.
Bir şey bulursan haber ver. Kaybedecek.
Aa, tüp varmış lan şurada.
Evet. Sanırım bu sonuncuydu.
Ha, Nadine, konuşabilir miyiz?
Ne? Sana uyuyorum işte.
Evet ama...
<laughs> Çok tatlısın be. <laughs>
Shoreline'dan birinin fil dişini almasına izin veremem.
Tabancamız yok mu?
Bazuka çıkışı kapattı.
Her şey mümkün. Hadi gidip bakalım.
Bize bir tabanca... Tamam, bir tabanca bulalım. Bu pompalı iyiymiş. Pompalıyı beğendim. Otomatik pompalı şundan daha iyi. Ama tabanca yok. Aa, bulduk işte tabancayı da. Güzel. Şuralarda ne var? İki el bombası. Bayağı tüp varmış gerçi de. Gerçi tehdit bitti ya.
İyi misin?
Evet.
Bu kadar mıydı?
Ha. Sanırım buradan geçebiliriz. Bir el atsana.
Geldim.
Hadi bakalım. Ha gayret. Haydi.
Önce sen git.
Sağ ol.
Orada havalar nasıl?
Güzel. İstasyona neredeyse vardık. Çok az kaldı.
Ya yine mi? Aa.
Aa, hadi ama. Aa!
İşi garantiye alacağım bu sefer. Hop. Hop. <laughs> Hop hop diyeceğim. Hop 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 hop. Hop.
Tanrım, tanrım, hayır.
Hop. <laughs> Hop.
Ah, buradan gitmemiz şart mıydı?
<laughs> Ulan. Yani.
Tamam. Şimdi ne var?
Bir de fotoğraf çek.
İstasyona az kaldı.
Tren mi lan o? Evet, vagon onlar, tren. Ha, şuradan da gidelim.
Göbek atacağım. Hayattaymış. <laughs> Nadine bizimki burada.
Aşağıda her şey iyi mi?
Sam'i göbek atarken hayal edene kadar iyiydim. Neredesiniz?
Radyo kulesinin orada. Nadine, çıkacak yer var mı?
Frazer, sana kanca atacağın bir şey bulacağız.
Aa, iyi fikir.
Yok artık. Buradan
Sana bir şey buldum.
aşağıda.
Şu kayaya sıkıştır.
Uğraşıyorum. Oldu. Tamam. Hadi tırman.
Ama dur şimdi biz biraz açgözlük yaptık. Şunu aldık. Ama kupayı da aldık. <laughs> Durun gençler. Biraz durun.
Ah, bu ses hiç hoşuma gitmedi.
Çık.
Esniyor.
O.
Tanrım, çabuk tırman.
Ne çabuk tırmanayım. Tutun şunu.
Çabuk. Hadi hadi hadi.
Gel, o parçayı sıkı tut.
Davul gitti. <laughs> Davul değil lan o.
Uğraşıyorum.
<laughs> Alıcı verici bir şey. Onun ismi vardı ya.
Vay canına.
Neyse.
Hey, sağlam görünüyordu.
İkiniz de sağ olun. İyiydi.
Evet, fena değildi. Tabii onun fikri olduğunu düşünürsek.
Asav hiç Shoreline hakkında konuşmadı mı?
Sana yemin ederim adamlarından duyduğum tek şey Hint ordusunun tedarik zinciri bozduğu ve dışarıdan yardım aradıklarıydı.
Asav zor durumda olmalı.
Evet, para olduktan sonra Shoreline herkesle çalışır. Demek istediğim...
Boş ver. Doğru söylüyorsun.
Hemen işe koyulalım.
İşte bununla duvara tırmanabiliriz.
Yardım edeyim.
Yardım et hadi Nadine. Önümde durma da itekle. Ha şöyle. İt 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 it.
Hey, bu gerçekten işe yarayacak gibi.
İt de iyi filmdi ya. Yeni versiyonu.
Bize yardım edebileceğini biliyorsun değil mi?
Birinci ve ikinci bölümleri çok iyiydi.
Böyle iyi hallediyorum.
Seyretmediyseniz seyredin. Korku neymiş? Görün oyun severler. It 1-2. <laughs> Ama yeni versiyonu, eskisi değil.
Sıkışmış. Yardım eder misin?
Tabii.
Yani 90'lı yıllardaki değil de 2000'li yıllardakine seyredin.
Ah, raylar hizalandı. Arabaya dönelim.
Onu oynayan oyuncu kardeşimiz de John Wick 4'te kötü karakterdi.
Neredeyse oldu.
Fark ettiyseniz çok da fazla makyaj yapılmamış adamın tipi öyle. Çekil lan.
Olamaz. Dikkat et. Bunu hiç beklemiyordum. Herkes iyi mi?
İyiyim.
Aa, evet. Ama yolun sonuna geldik.
Aa, evet, belki başka bir yol vardır. Hayır, bu hiç iyi olmadı. Buradaki yol kapanmış.
Ah, harika.
Burada kalamayız. Biraz yüksek.
Sam, bence senin boyun uzanmaya yeter. Gel hadi, elime çık.
Dur yardım edeyim.
Fena olmaz.
Tamam, ben olur tabii, elbette.
Hazırsan çık.
Hadi lan çık.
Göründüğünden ağır.
Ay anasını, affedersiniz.
O gitti, o gitti.
<laughs>
Harika.
Şey orada.
Orada fazladan merdiven falan görüyor musun Sam?
Hazine orada.
Aa, etrafa bir bakayım.
Son günler ne kadar acayip geçiyor, değil mi?
Evet öyle. Sam Drake'in yeniden hayatıma girmesini beklemiyordum.
Aslında ben de sana güvenebileceğimden emin değildim. Seni biraz sınamam gerekti.
Savaş alanında 2 saat bekletmek de dahil miydi? Sabrımı sınadığı kesin.
Bak, oradaki gecikme kesinlikle kasıtlı değildi. Pazarda bana şal satmak isteyen küçük bir kız vardı. Hayırdan da hiç anlamıyordu.
Oyunun en başındaki kızı vurguladı.
İyi bahane.
Bize hatırlattı bunu ama niye?
Hey ya, siz raylara geri dönün. Burada işe yarayabilecek bir şey buldum.
Tamam, geliyoruz.
Boş boşuna o hatırlatma yapılmaz oyun severler. Demek ki pazar yeriyle ilgili bir şey mi var?
Evet Sam, ne buldun?
Ne var?
Şahane bir sandık buldum.
Ondan şüphem yok.
İşte aşağı itiyorum.
Dur, bir tek bununla yetişemeyiz.
Doğru, haklısın.
Gel. Dur bakayım. Ha, önce çekelim. Sonra makası değiştiririz.
Biz arabayı getirelim. Orada buluşuruz.
Aferin, saksıyı çalıştırıyorsun.
Neyi?
Neyi?
Saksı, beyin yani.
O da aynısı.
Öyle denir işte, kafayı kullanmak anlamında.
Hiç aklıma gelmemişti.
Nadine yok oldu.
Hadi ama yapma, iltifat ediyordum.
Hop. Bir makası geri değiştireceğiz. Gel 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 gel. Hop de.
İşte geldik. Yine kolu çekiyoruz.
Hadi Nadine. Nedime gibi.
Bakın şaka yapmıyorum. Gerçekten çok iyi gidiyorsunuz.
Zaten Nadine de İngilizce'de Nedime demek. <laughs> Yersen.
Tamam, hazırım.
Daha çok güzel ıslanıyor bu ya.
İşte oldu.
Gönder.
Düşüyor.
Çok güzel. Gidelim.
Dur lan.
Evet, gel bakalım. Sıra sizde Bayan Rose.
Rose.
Bana öyle deme.
Evet ama iş ahlakı bunu gerektirir.
O zaman hanımefendi de.
<laughs> Yok hayır, öyle konuşamam.
Şu tarafa gidelim de şunu bir alalım. Aynen. Lan o nasıl bir yan... Ulan korktum da şu yansımaya bak. Sanki yol oradan çukur varmış gibi, bir mağara varmış gibi gözüküyor. Orada su yansıması evet biraz bir garip olmuş.
Aa, hey, bunu görmemişim.
Neyi? Neyi lan? Neyi görmedin? Hı. Neyse hazine olsa öterdi zaten. Bilekliğimiz ötmedi. Devam. Haydi bakalım.
Bak, neredeyse geldik. Sam, halatımı alabilirsin.
Bir hazine daha var bir yerde.
Sen git, benimkini alabilir.
Halat kulübüne alındığım için çok mutluyum.
Muhtemelen aşağıda bir yerde hazine var. Onu almayacağım. Karşıya geçeceğim. Yani oyun öykü akışında gideceğim. Buradan oraya çıkmaz. Evet aşağıdaymış. Şöyle bakarsak. Orada bir yerde hazine varmış. Şeyin geldiği yerde. Sam Drake'in. O nereden geliyor lan? O nasıl? Oha. <laughs>
Temiz. Hadi gel.
Al halatın bende.
Sağ ol.
Evet, sanırım tek eksiğimiz buydu. Asav'ın adamlarıyla Shoreline arasında en az 20 kişi vardır.
Bekle. Sandıkta ne var?
Silah, belki de cephane.
Belki de.
Bir sandık.
Shoreline silah tacirliği yapmıyor sanıyordum.
Biz... Onlar yapmıyorlar.
Bırak şimdi sandığı. Fil dişi nerede?
İşte Asav.
Sandık. İki defa vurgu yapıldı sandığa.
Ve Orka.
Kim?
Sandık vurgusu.
Benim eski teğmenim.
Pazar yerindeki kız vurgusu.
<laughs> Onu hatırlıyorum. Ah, şunun saçlarının haline baksanıza.
Burada bir sürpriz var.
Değil mi? Sen anladın.
Ben anlamadım.
Tamam, takas gerçekleşti.
Fil dişi helikopterde.
Fil dişi artık senin Orka'da.
Asal sayı
Gidip alalım o zaman.
Hey, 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 bekle. Bir plan yapsaydık, dedim ya orada en az 20 adam var.
Sakin ol. Uzun yaşarsın.
Gurur duyuyorum.
iyi de.
Neydi şimdi bu?
En baştaki bir olaydı. Helikopter orada. Helikopter orada.
Helikopter gidiyor.
Evet, bir aksiyon olacak. Evet oyun severler, burada bir ara veriyoruz. Diğer videomuzda aksiyonun dibine vuracağız. Görüşmek üzere. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın ve de her daim sevgiyle kalın.
Hey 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 hey. Aptallık etmeyin bayan. Evine dön. Ciddiyim, git buradan.